Kitap gemisinden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ya ya <laughs> yani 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 ben dedim ki yani videodan baktıktan sonra yani ben sizle hiç sohbet etmiyorum. E, yani genel bütün YouTuber'larda böyle olur. Ben de dedim bugün size bir tane arkadaşımı tanıtacağım. O da bu o, o da arkadaşlar buraya kutunun içinde. Sence ne?
Bir canlı değildir umarım o kutudaki.
Mı acaba? Tutsana. Evet arkadaşlar, kedi mi? <laughs> Aslında biz kedi aldık arkadaşlar. Ya şu an yani aylık iki, iki aylık daha olmadı şu an arkadaşlar. Yani kırk küsürlük gün.
Adı ne?
Yani çok tatlı. Size hatta göstereyim.
İsmini söyler misin?
İsmi arkadaşlar dişi şu an. Ve ismi de kedi. Ya şeker şeker. İsmi Şeker. Arkadaşlar böyle şu, şuraya kısmından böyle şuraya kısmından böyle sıcak şey yapınca mırlıyor çoğunlukla ve yani seviyor beni. Bazen de böyle şey yapınca yalıyor veya ısırıyor. Arkadaşlar yani arkadaşlar size böyle suratını göstereyim. Tatlı değil mi? Arkadaşlar yani hangi yani hangi marka yani falan diyorsanız
Cins mi demek istiyorsun?
yani yani buradaki yani buradaki kediyi aldığın zaman hangi şey yaparsınız?
Hangi cins kedi mi?
Yani aslında yani benim şu an bakmam lazım. Yani pek emin değilim ama yani kaliteli alın. Yoksa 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 yani buradaki hayvanlarımız psikolojiye giriyor değil mi? Değil mi?
Mamadan mı bahsettin az önce? Hangi mamayı al diyorsun?
Mama, tuvalet.
Her şeyin kalitesini alın diyorsun. Anladım. Ben kedinin cinsinden bahsediyorsun sandım.
Yani kedinin cinsi yani arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki ya ya yani buradaki cins de yani cinsi ne? Hemen açıklıyorum. Cins arkadaşlar British Shorthair. Evet arkadaşlar cins arkadaşlar British Shorthair. Burada bir şey daha, son bir şey daha söyleyeceğim. Ee, sen bunu çiftleştirecek misin? Evet. Evet çiftleştireceğiz. Arkadaşlar tuhaf olabilir ama biz buradaki yavrucağı çiftleştireceğiz. Çünkü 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 şuraya kısmından yumurtlamasını istiyoruz. Yani yumurtlama derken doğru mu? Bak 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 bak.
Eve ilk geldiğinde nasıldı? Biraz o günü anlatır mısın?
Yani eve ilk geldiğinde şuradaki koltuğun çoğunlukla arasına sıkıştı. Bir de arkadaşlar şuradaki arkadaşlar çekyatın altına girmişti. Yani bir tane şeyimiz vardı, tasması vardı. Arkadaşlar yani onun sesiyle ben buldum. Bir de arkadaşlar yani size bir tane örnek göstereceğim. Hemen geliyorum.
Şeker kız.
Geldim. Evet arkadaşlar, yani şimdi siz diyorsunuz da ya bu çanta mı acaba arkadaşlar, biz buradaki yavrucu arkadaşlar yani hiç yani şey yapmayın yani, örneğin çantada yani ya, yani şey yapmayın böyle taşıma kabı alalım mı almayalım mı, farklı bir şey alalım mı diye önemsemeyin arkadaşlar.
Yere koy istersen.
Yani bize yani bize alan kişi yani buradaki çantayı şey yaptı ve cidden bayağı kullanışlı yani. Böyle kucağında tutup ben böyle, böyle yani çanta gibi taşımak, yani bu yani sırtta taşınan bir çanta. Neyse yani ama yani şimdi yani size şöyle demeyeyim ya, ya yani, yani aldığımız kedi yani buradaki içinde yani rahatsız yani gibi düşünmeyin yani bayağı yani yani nasıl böyle yani ilk başta bayağı yani miyavlar ama ondan sonra arkadaşlar yani yavaş yavaş alışıyor.
Bakayım.
Örneğin yani bizden iki gündür iki gündür buradaki çantayı kullanıyoruz. Hep miyavlıyor. Hatta hatta yani miyavlasını bayağı yani miyavlamasını yani hiç yani kıyamadık. Yani ben kucağıma aldım sokakta.
Şuradaki cep neydi? Bu kenarda bir cebi var.
Ha, arkadaşlar öyle diyorsunuz yani böyle yani çantanın kırılma yani böyle attığım çanta böyle bayağı kopacak gibi oradan açıp kapatmak yerine arkadaşlar burada küçük bir bölmesi var.
Onu anlatır mısın?
Hemen şöyle burada ufak bir bölmesi var arkadaşlar. Yani size şöyle gösterebilirim. Kedi yani aslında şöyle yapabilirsin yani yatak yerinde yani buradaki şeyi de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar içi de şöyle.
Bir dakika.
İçi böyle. Dur sen alalım. İçi arkadaşlar şunları falan çekelim. İçinden bir de arkadaşlar böyle bir mukavva gibi bir şey çıkacak. Arkadaşlar e, şey bu neden diyorsanız bu şey arkadaşlar. Böyle şey ya. Onu bastırmak yani onu arkadaşlar güzel bir yerde yani yırtılmasın diye.
Daha güvenli mi olsun?
Örneğin bak bak biraz yakınlaştır istersen bak şurada bir şey var.
Hı.
Ee, dikiş var ya.
Hı hı.
Orayı koparmasın diye galiba emin değilim.
Hı
O yüzden işte, o yüzden işte, o yüzden işte arkadaşlar buradaki mukavvayı şey yapmışlar. Bir de arkadaşlar yani bu böyle açılır bazen kapanmaz mı diye düşünüyorsanız şurada tam kapatıldığında şurada bir boşluk var. Peki muhtemelen göremiyorsunuzdur. Şurada bir çizgi var ya. Arkadaşlar bu onu koruyor.
hı. Hı.
Yani bir de arkadaşlar yani şu bir de yani bir de yani böyle bir şöyle bir avantajı var. Bunu yani aslında iki, iki avantajı var. Buradaki çantayı çoğu yerde bulabiliyorsunuz. Örneğin örneğin yani örneğin yani şeyde bulabilirsiniz.
<laughs> Veterinerde bulabilirsiniz. Ondan sonracıma e, şeylerde bulabilirsiniz. E, neydi ya adı? Heh, e, şey
Pet shoplarda mı?
Pet Shop. Ondan sonracım yok.
Siz online bir yerden aldınız herhalde.
Pet Shop değil. Oradan bir, bir şeyden almıştık. İnternetten Trendyol'dan almıştık. Arkadaşlar yani yani buradaki yatak, yani buradaki çanta çoğunlukla yani her yerden arkadaşlar yani her yerden yani arkadaşlar yani temin edebilirsiniz. Arkadaşlar bir de bir de bir tane bilgi vereceğim. Yani attım ki bir tane şimdi attım ki buradaki gri. Bir, bir, ta, bir tane e, bir tane beyaz kedi. Le, e, örneğin bir tane beyaz kediyle çiftleştirdiyseniz oradaki e, oradaki yavrular arkadaşlar şey oradaki yavrular yani ya hangi renk çıkacak diyorsanız yani tabii ki de white rengi çıkıyor. Yani arkadaşlar beyaz rengi çıkıyor. Yani attım ki e, attım ki arkadaşlar siyah beyaz aldınız yine arkadaşlar aynı e, yine arkadaşlar aynı düzenekle arkadaşlar siyah beyaz renkli çıkıyor. Arkadaşlar yani şeyinin yani arkadaşlar şeyinin rengini alıyor, babanın rengini alıyor. Yani çok yani ilkinde yani ilkinde ben bunu as yani em, du, yani duyduğumda yani ben bunu bayağı şaşırdım. Yani neden baba yani neden anne? E, onu da artık siz araştırın. Onu da siz araştırın yani. Yani bir de yani bir de arkadaşlar yani e, bayağı yani kullanıcı iki özelliği var. Bir tanesi bir tanesi bir tanesi taşımak için. Bir de arkadaşlar yani nereden hava gelecek diyorsanız şurada üç tane delik var. Hemen arka, hemen arkadaşlar şuradaki arkadaşlar simetrik ve şurada da var. Bir de şurada var. Şuradaki yanlarda da aynen simetrik yine. Al.
Tuvalete nasıl alıştırdık onu anlatmak ister misin?
Yani arkadaşlar yani tuvalette aslında ilkinde ortalığa yapmaya başlıyor ama ikinci günde ikinci günde bayağı iyi. Bir de arkadaşlar yani çantanın içine yapmak dersen biz ne olur ne olmaz tabii şöyle bir bez aldık da. Yani alıştığı için tuvalet arkadaşlar tuvaletini tutuyor.
Alışması için ne yaptık geldiğinde?
Örneğin alışması için oraya böyle bir gün bir gün şey bir gün arkadaşlar şey göstereceğim size tuvaleti. Arkadaşlar şöyle bir şey var ya işte kedi kumu. Ona böyle şöyle yaptı. Ondan sonra yapa yapa alıştı ve yaptı. Ondan sonra böyle iki gün üç gün derken bayağı alıştı. Ya bir de bir de arkadaşlar korkmayın yani bu yani acaba bu her gün mü? Her gün böyle şuraya girecek, alta, alta mı girecek yoksa çekyata girecek. Arkadaşlar yani bizde e, ilk gün sadece böyle oldu. İkinci gün bayağı rahattı.
Aslında bize aldığımız kişi arkadaşlar şey e, yani kedi iki üç güne alışır dedi ama biz de yani bir güne alıştı. O yüzden yani arkadaşlar yani pek sıkıntı etmeyin. Muhtemelen iki veya iki ile bir. En fazla iki diyeyim yani. Konuda pek emin değilim.
Hadi hoşça kal diyelim mi?
Yani yatak falan almayın yani. Direkt bunu alın gitsin. Bir de şöyle bir özelliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Attım ki evde bayağı sıkıldı uzun bir yola. Arkadaşlar şuradaki kısma aslında biz de ilkinde anlamamıştık. Babam buraya oyuncak takabiliyoruz diye bir şey söyledi. Şurada bir makine var. Yani, yani bununla çok oynamadığı için ben ta, ben yani buradaki oyuncağı taktım. Yani şöyle diyorsanız yani bu yani bu böyle takıldığı zaman bu böyle kalır diyorsanız arkadaşlar hiç endişelenmeyin, hiç takılmıyor. Baya yani güzel. Bir de son bir şey daha söyleyeceğim. Böyle şu an kaçtı.
Tamam mısın?
Son bir şey daha söyleyeceğim yani arkasında şöyle bir pati var. Aa, burada yani şöyle bir pati var.
Döndür, göremedik arkasını. Hı.
Bir de arkadaşlar biz aldığımızda bunlar çıkıktı arkadaşlar. Yani yani siz şöyle değil mi ya bunlar kopuk mu? Bir daha mı alalım diye düşünmeyin. Bir daha düşünmeyin. Yani bunları siz kendiniz takıyorsunuz. Ve arkadaşlar en sonunda alttan like atmayı ve abone olmayı ve zil tuşunu atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Dur sen de bir zaman. Lan gelsene. Bay bay.